Hidayet abi, yaşadıklarınız yüreğimi burkuyor. Üzülüyorum. Üzülmek yetmiyor abi. Çalışmak gerekiyor. Herkesin üstüne düşeni yapması gerekiyor. Benim de üstüme düşen ders çalışmak. Sizi televizyonda öyle görünce daha çok çalışmaya başladım. Bu hukuksuzluklar, bu sıkıntılar mutlaka bitecek biliyorum. Güzel günler gelecek. Eminim bunu siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Söylemeye bile lüzum yoktu aslında. Ben 11. sınıf öğrencisiyim. 14 Aralık'a kadar hukuk düşünmüyordum. 14 Aralık buna vesile oldu diyebiliriz. Hukuk okuyacağım inşallah. Ve ben doğru kararlar veren, adaletli olan, hakkın yanında zalim karşısında bir hakim olmak istiyorum. Ülkemizin bu sıfatları taşıyan hukukçulara ihtiyacı var. Vatan Caddesi'ne gelmeyi, Çağlayan Adliyesi'nde olmayı, Anayasa Mahkemesi'ne gitmeyi ve daha da basiti bulunduğum ildeki Adalet Sarayı'nın önünde bulunmayı, size o şekilde destek olmayı çok isterdim. Ama ben dualarımla sizinleyim abi. Gönül verdiğiniz o davaya ben de gönül verdim. Allah izin verdiği sürece de hizmet etmeye devam edeceğim. Şu an ne durumdasınız bilemiyorum. Belki üşüyorsunuz. Belki gözleriniz yaşlı, Allah'a yalvarıyorsunuz. Ne durumdasınız bilmiyorum. Eminim gönlünüzde hizmet gibi bir sevda varken üşümezsiniz. Değil mi ağabey? Hizmet sevdasının ateşi ısıtır sizi. Ama bunlar geçecek biliyorum. Sizi cezaevine hapsettiklerini sananlar yanılıyorlar. Bedeninizi hapsetseler bile ruhunuzu ve kalbinizi hapsedemeyeceklerini bilmiyorlar. Bilmiyorlar ağabey, bilmiyorlar. Sizin dediğiniz gibi özgür medyayı, özgür Türkiye'yi susturamazlar. Susmayacağız abi. Size çok imreniyorum. Bu kadar metanetli olmanız, eşinizi, çocuklarınızı, anne ve babanızı sizin teselli etmeniz beni çok imrendiriyor. Olayı yaşayan sizsiniz, gözyaşı döken biziz. Bu çok ilginç geliyor bana. Hakkınızı helal edin. Allah var, gam yok. En kısa zamanda beraatinize kavuşacaksınız ağabey, buna inanıyorum. Allah'a emanet olun.